Türkiye'de temel hedefin bu ülkenin merkezini çökertmek için tahammüden yapıldığını görürüz. İşte bu tahammüden saldırının merkezinde de Demokrat Parti ile beraber başlamış, Adalet Partisi ile beraber sürmüş, Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi ile beraber en son kök hücrede buluşarak yürüyen Demokrat Parti ile bu müdahalelerin merkezindeki muhatabının kim olduğunu, bu merkez sağ geleneğin olduğunu hepimiz görürüz. İşte bugün yaşadığımız derin yoksullukların, derin ızdırapların, daha da önemlisi, daha da kötüsü, özellikle gençlerimizden başlayarak yarına dair ümitlerini yok eden bir anlayışın kademe kademe Türkiye'yi yaşanmaz hale nasıl getirdiğinin hep beraber şahidiyiz. O açıdan bugün sadece bugünü ve yarını değil, dünden getirerek bugünü ve yarını hep beraber idrakimizi tazelercesine değerlendirme mecburiyetimiz var. Dini ve milletimizin milli hislerini suistimal ederek Türkiye'nin gerçek gündeminin konuşulmaması adına bu problemlerin, bu dertlerin üzerine örtmek için bir ses perdesiyle beraber başka başka şeyleri konuşuyoruz. Ama özellikle ve bilinçli bir tercihle uygulanan siyasetin neticesinde Türkiye'de orta sınıf bilerek çökertilmiştir. Orta sınıf çünkü demokrasinin sahibidir. Demokratik değerlerin sahibidir. Orta sınıf milletimizin dünü, bugünü ve yarını arasındaki köprüyü kurabilme sorumluluğunu taşıyan toplumsal en önemli kümedir. İşte bilerek ve istenerek iktisadi tercihlerle beraber son 23 yılda gücünü kaybeden, refahını kaybeden, imkanlarını kaybeden en önemli toplumsal kesim Türkiye'de orta sınıftır. Çiftçisiyle, köylüsüyle, esnafıyla, KOBİ'leriyle, tüccarıyla maalesef birinci derecede uygulanan politikalarının muhatabı Türkiye'de orta sınıf olmuştur. Maalesef insanlarımız yoksulluğa mahkum edilmiş, sosyal yardımlar eliyle özellikle köy-kent dengesinin de değişmesi neticesinde siyasi sadakati felce uğratılarak, iradesi felce uğratılarak siyasi sadakatinin satın alınma yoluna gittiğini görüyoruz. Oysa bizim iddiamız dün de bugün de Allah'ın izniyle yarın da Alın terini karşılığını alan insanların yaşadığı bir iklimi, bir toplumsal vasatı, bir iktisadi işleyişi yaşar hale getirmektir. Bugün hakların olduğu gibi, hürriyetlerin olduğu gibi maalesef insanlarımızın rızkının da birilerinin ancak lütfuyla sağlanacağı inancını zorla topluma, bir yanda demokratik hak ve hürriyetleri daraltarak, öbür tarafta liyakatsiz, kayırmacılığın en ücra hücrelerine kadar işlediği bir anlayışı kademe kademe milletin umuduyuz diye ortaya çıkanlar, dini inançlarını sömürenler, dini menfaat, menfaati din yapanların elinde kurban olduğuna şahidiz ve itirazımız yeter söz milletin diyerek çıktığımız yolda bugün de değişmemiştir. Aynı noktadadır. Evet değerli dava arkadaşlarım. Bunca yıldır milletin emeği sömürülüyor. Bunca yıldır milletin ekmeği sofrasından çalınıyor. Yarın ayın 3'ü Türkiye İstatistik Kurumu yeniden her ay olduğu gibi bir takım verileri açıklayacak. Maliye Bakanı da çıkmış, sanki Türkiye'de uyguladığı program işliyormuş gibi bu programın diyor ikinci safhasına geçiyoruz. Hani güzel bir laf var. Birinci safhasından ne gördük ki ikinci safhasından ne göreceğiz? Tercihiniz ortada. Meclise sunulmuş yeni bütçe tasarısında da ortaya konulduğu gibi milyonların yoksullaşması pahasına vergi üstüne vergi, millete tasarruf edin diyeceksiniz. Ama kamuda bir önceki yıla göre araç sayısından tutalım, keyfi harcamaların rakamlarının daha da büyüdüğü bir bütçeyi meclise sunacaksınız. Millete tasarruf diyeceksiniz ama tarihinde olmadığı kadar yolsuzluklar bu büyük ülkede sistematik hale gelmiş. Daha evvel de paylaştım. Türkiye'de kaynaklarını kötü yöneten bir iktidarın kurduğu maalesef kayıt dışı bir işleyişle beraber siyaseti zenginleşmenin bir aracı haline getirmiş ve kirli kaynaklarla siyasetin finanse edildiği bir ülkede daha başka bir sonucu beklemek ahmaklık olur.
Daha başka bir sonucu bekleyemeyiz. Kurulan düzen belli. Bugün Demokrat Parti olarak temel, temel itirazımız, eğer siyaset milyonların, vatandaşın ümidi haline gelecekse bu değişimi önce siyasi mekanizmadan başlatmak mecburiyetindedir. Aksi takdirde avara kasnak dönmüş oluruz. Sistematik hata veren bu mekanizmayı düzeltmediğimiz müddetçe Türkiye'nin can alıcı, can yakıcı gençlerinden kadınlarına, toplumun bugün özellikle İstanbul gibi büyük metropolümüzde yaşadığımız asayiş problemlerinden, çeteleşmelerden başlayarak sanal bahisten, kara paradan adeta kamu düzenini enfekte edecek, yoklukla malul hale getirecek bir istikamette Türkiye'de bir evrimin, bir gelişmenin yaşandığına şahit oluyoruz. İşte bunun temeli Türkiye'de işleyen bir demokratik düzeni aktif hale getirmekten geçer. Dün bütün itirazlarıyla beraber bu iktidarın diline pelesenk ettiği ne kadar değer varsa meşhur tarihi kıssadır, değil mi? Peygamber Efendimiz döneminde Hazreti Ömer'in anlattığı, biz cahiliye devrinde helvadan putlar yapardık diyor. Acıkınca o helvadan yaptığımız putları yerdik. Misali bu iktidar da yolsuzlukla mücadele edeceğiz diyerek, yoksullukla mücadele edeceğiz diyerek, yasaklarla mücadele edeceğiz diyerek geldiği noktada öyle bir çürümüşlüğün merkezindeki her acıktığında bütün bu iddialarını idealleriyle beraber sınanarak yemiştir. Ve bugün millet önünde söyleyecek sözü kalmamıştır. Söyleyecek sözleri yok. Vatandaşlarının yüreğinde, gönlünde, zihninde, hayallerinde yaşamaktadır. Ve yaşamaya da devam edecektir. Çünkü bu önüne geçilemez tarihin bir akışıdır. Devletin ve milletin hafızası olmuş büyük liderimiz Cumhurbaşkanımız Demirel'i de vesileyle rahmetle yad edelim. Dün doğum günüydü malum. Her vesileyle bu büyük hizmet kervanı içerisinde milletimizin iradesiyle beraber millet önünde büyük hizmetler görmüş. Ama bu iktidarın işine gelmediği için isimlerini bile telaffuz etmekten imtina ettiği o büyük liderlerin varlığı önünde, hizmetleri önünde, ortaya koydukları ruh önünde elbette saygıyla eğilme mecburiyetimiz var. İşte o büyük cumhuriyetin nimetini bana bakın diyerek anlayın diyen Büyük liderimizin önünde Bahçelievler Kongremiz vesilesiyle hem rahmetle anıyoruz hem de saygıyla eğiliyoruz. Onlar sadece ve sadece bu büyük milletin refahını düşündüler. Onlar sadece ve sadece milyonlarca insanımızın o şiirsel ifadesiyle Anadolu insanının kaderinin çatlamış topraklarla mavi gökyüzü arasında sıkışmış kaderini değiştirmek için mücadele verdiler. İşte biz de bugün bu mücadeleyi yeni bir faza, yeni bir döneme, yeni bir evreye taşımanın mücadelesini vermek mecburiyetindeyiz. Değerli dava arkadaşlarım, Türkiye'nin sıkıştığını hem bölgesel gelişmeler hem Türkiye'nin içinde yaşanan gelişmelerden hepimiz anlıyoruz. Sıkıştığını nereden anlıyoruz? İşte bu keyfi rejimin bedelini milyonlarca insanımız daha da yoksullaşarak ödüyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye ortaya konulmuş bu çarpık düzenin, bu keyfi düzenin aldığı yanlış kararların bedelini milyonlar olarak hepimiz ödüyoruz. Sadece bir maliyetini ifade etsem, kur korumalı mevduat, Türkiye'nin 128 milyar dolarının telef edilmesi, bunlarla birlikte işte bugün yan maliyetlerini öyle bir büyük öngörüde bulunmuşlar ki sıkıştıkları için damat bakan döneminden başlayarak ama son 2 yılda da sürdürmüş kurtarıcı diye beklenen Mehmet Şimşek altın üzerinden borçlanmış Türkiye. Ve her gün altın fiyatı yükseldikçe Türkiye'nin borcu daha da katmerleniyor. Son 2 yılda yaptıkları borçlanma dolayısıyla 9.4 milyar dolardı. Altın yükseldikçe borcu da Türkiye'nin yükseliyor. Bu çarpıklığın neticesini biz ödüyoruz. Ama iktidarda olanlar bütün bu gerçeklerin milletle buluşmaması için bir hamasi söylemle beraber milletten artık destek göremedikleri için kendi kurtuluşlarını işte ABD'nin büyükelçisi de ifade etti. Meşruiyeti oralarda arıyorlar. Oralarda aramakla yetmiyorlar. İşte bu çarpık düzen maalesef PKK gibi bir terör örgütünü Türk demokrasisinin kilidi haline getirdi.
İster iktidar ister muhalefet. %50+1 dengesi dolayısıyla etnik bölücü PKK hareketinin siyasi temsilcileri de dahil olmak üzere maalesef sistemi enfekte eder hale geldi. Ve bugün bir yanda millete hikaye anlatıp neymiş Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük meydan okumalarla karşı karşıyaymış. Peki adama sormazlar mı? Niçin Türkiye milli güvenliğine yönelik tehditlerle karşı karşıya kaldı? Sizin yüzünüzden rejim değiştireceğiz diyerek Suriye'de attığınız adımların neticesinde bugün aşağı yukarı 15 yıla yakın bir zaman geçmiş, Suriye'de iç savaşın nasıl başladığını kamusal hafızada bile artık hatırlayamaz haldeyiz. Ama sizin yanlış öngörüleriniz, yanlış tercihleriniz, hızlı bir değişimin Arap Baharı ile beraber Suriye'de de gerçekleşeceğine inanarak, onun önünde yürüyerek Türkiye gibi en uzun siyasi sınırına sahip olduğumuz bir coğrafyada yanlış tercihleriniz PKK'yı getirdi. Orada ortaya çıkmış iktidar boşluğu dolayısıyla ABD gözetiminde özel güvenlik şirketi haline getirerek orada bir özerk alanı ele geçirmesine vesile oldu. Şimdi sizin politikanızın neticesinde ortaya çıkmış tehdidi bertaraf etmek için yine millete dönüp bir lütufmuş gibi daha evvel yaptıkları birinci çözüm sürecinde olduğu gibi şimdi de yeniden bir İmralı süreci adı altında süreç yürütülmeye çalışılıyor. Başından itibaren itirazlarımızı, endişelerimizi, kaygımızı bu mevzunun üzerinde düştük. Büyük Millet Meclisi'nde de birinci derecede yetki sahibi olan insanların yüzünü aykırmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak ve hukukunu, egemenlik hakkını korumak adına orada seslendirmek için var gücümüzle çabalıyoruz. Bu yanlışlardan doğruya gidilmez. Hani güzel bir sözümüz var. Kem aletle kemalat olmaz diye. Yanlış tercihlerle doğruya gidebilme şansınız yok. Doğu Güneydoğu başta olmak üzere 10 yıllardır kendi içinde kendi dışında terör örgütünün gerçekleştirdiği infazlar, katliamlar ortadayken terör örgütü PKK'yı kendisini Kürt olarak tanımlayan vatandaşlarımızın yegane tek meşru temsilcisi yapmaya kimsenin hakkı yoktur. Siz kısa vadeli hesaplarınız için PKK ile PKK liderinin terörist başı elinizde diyerek, onlar pazarlık yaparız diyerek onun üzerinden iki yakanız bir araya gelmiyor. Siyaseten kendi hedeflerinize ulaşmak adına bir strateji yürütüyor olabilirsiniz. Kısa vadeli olarak Türkiye'de terör örgütü silah bırakmış gibi bir algıyı da yaratabilir. Daha geçen gün yine bir gösteri milletimizin önüne sunuldu. Neymiş? Dağdan inmiş teröristler silah bırakıyormuş. Daha evvelki açıklamayla beraber değerli arkadaşlarım, PKK kendini feshetmemiş miydi? Biz öyle biliyorduk, öyle değil mi? Buradan bile bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehdit eden asıl meselenin terörü aparat yapmış etnik bölücü siyaset olduğunu, etnik bölücü siyasetle mücadele olduğunu burada altını çizmek isterim. Siyasi hedeflerini silahı, terörü aparat haline getirip, araç haline getirip, milyonların zihnine çakarak kendi manyetiğini oluşturmuş ve kendisi dışındaki bütün örgütlenmeleri silah yoluyla 80'li yılların başından, hatta öncesinden başlayarak karşımızda yok etmiş bir terör örgütü var. Ve bugün getirip uluslararası alanda terör örgütü yaftasıyla artık faaliyet yürütmekte zorlanan PKK'nın isim değiştirerek, siyasallaşarak hem Türkiye'de hem bölgede etkinlik sahasını, meşruiyet sahasını genişletecek bir süreç yürütülüyor endişesini derinden yaşıyoruz. O açıdan değerli dava arkadaşlarım, açık yürekle söylüyorum. Defalarca da ifade ettik. Biz kendi vatandaşlarımızla bir ahbap çavuş ilişkisi içerisinde hukuk kurmuyoruz. Cumhuriyet ve Cumhuriyet öncesi İmparatorluğun bakiyesi olarak 1839 Tanzimat Fermanı, 1856 Islahat Fermanı ile beraber başlayan modern bir devlet kurma anlayışımız içerisinde en temel zeminimiz vatandaşlık hukukudur. İşte bugün Türkiye'yi bekleyen en büyük tehlike Türkiye'yi kimlik sahalarına bölmekten geçmektedir. Türkiye'yi kimlik sahalarına bölerek, Türkiye'de etnik bölücü hareket PKK, Türkiye'de Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi, işte iktidar partisi Sünni vatandaşlarımızın temsilcisi, işte diğer partiler milliyetçilerin temsilcisi, diğerleri mezhebi olarak Farklı olan vatandaşlarımız, böyle bir Türkiye hayal edilebilir mi? Böyle bir Türkiye felaket senaryosudur değerli dava arkadaşlar. O nedenle biz demokrasi ve hukuku zemini haline getireceğimiz, önümüzdeki süreç içerisinde problemlerini demokratik kanallara aktarabilmenin önünü açacak, yeniden bu ülkede herkesin alın terini piyasada da eşit rekabet şartları içerisinde alabildiği, mahkemelerde de alabildiği, devlet kademelerinde de fırsat eşitliğiyle beraber alabildiği bir Türkiye hayalimizi bunca yıldır konuşuyor olmaktan muzdaribiz.